Cennetlerin, memeleri yeni sertleşmiş ya da turunç memeli ve güzel, iri gözlü kızlarla, hurilerle dolu olduğunu, bu kızların Tanrı'nın hediyesi olarak Müslüman erkeklere verileceğini bildiren ayetlerin Tanrı sözleri olup olamayacağı hakkında. Kur'an'da yazılanlara göre Tanrı, kendi yüceliğini kabul ettirebilmek, kullarını kendisine ve elçisine, Muhammed'e baş edirtebilmek için, bir yandan korkutma, diğer yandan da mükafat usullerini seçmiştir. Örneğin, bir yandan dehşet verici cehennem azabından söz eder, diğer yandan da mutluluklarla dolu cennet müjdeleri verir. Cehennemi ne kadar azap ve işkence yeri olarak göstermiş ise, cenneti de o kadar bolluk, zevk ve şevk yeri olarak düzenlemiştir. Fakat bu düzenlediği cenneti, çöl Arabının hayal edip mutluluk duyabileceği güzelliklerde göstermiştir. Daha başka bir deyimle, kızgın güneş altındaki uçsuz bucaksız kum çöllerinde, aç ve susuz yaşayan Arap bedevisinin bütün gereksinimlerini, özellikle Arap'taki şehvet bolluğunu, içki ve yiyecek düşkünlüğünü hesap ederek, cennetleri her bakımdan bolluk ve bahtiyarlık yeri olarak düzenlemiştir. Nitekim Kur'an'da yazılanlara göre, cennetlerde cevherlerle işlenmiş tahtlar, koltuklar, altın ve gümüş bilezikler, yeşil ipekli giysiler, yakıcı güneşi ve dondurucu soğuğu olmayan iklimler, sabah gölgesi gibi uzanıp giden tatlı gölgelikler, kuş etinden yiyecekler, baş ağrıtmayan ve sarhoş yapmayan şarapla doldurulmuş testiler, ibrikler, latif yaylalar, İçenlere tat veren şarap ırmakları, süzme bal ırmakları, bahçeler ve üzüm bağları, tükenmeyen ve yasaklanmayan sayısız meyveler, meyveleri. Salkım salkım dizili muz ağaçları, kiraz ağaçları, çağlayarak akan sular ve su ırmakları, tadı bozulmadık süt ırmakları ve daha neler var. Bakınız Vakıa Suresi, Ayet 15, 40, Nebe Suresi, Ayet 31, 36, Saffat Suresi, Ayet 41, 57, Sad Suresi, Ayet 49, 54, Zümer Suresi, Ayet 73, 74, Rahman Suresi, Ayet 46, 78, Muhammed Suresi, Ayet 15, Tur Suresi, Ayet 19, 24. İnsan Suresi, Ayet 5, 17, 22, Kehf Suresi, Ayet 30, 31, 107, Hac Suresi, Ayet 23, Fatır Suresi, Ayet 33, 35, Ra'd Suresi, Ayet 23, 24, Hadid Suresi, Ayet 12, 15, 21 ve diğerleri.
Fakat, türlü türlü bu güzellikler ve nimetler yanında, bunlardan çok daha önemli olarak, bu cennetlerde, güzel, iri gözlü ve sedeflerinde saklı inci gibi bakireler, huriler, memeleri yeni sertleşmiş, turunç memeli kızlar vardır. Nebe suresindeki şu satırları okuyalım. Şüphe yok ki, çekinenlere bir kurtuluş ve kutluluk, murada eriş yeri var. Bahçeler, üzümler ve memeleri yeni sertleşmiş yaşıt kızlar. Ve dopdolu kadeh. Ne boş bir söz duyarlar orada, ne birbirlerini yalanlama. Nebe Suresi, Ayet 31-34. Yorumcuların açıklamalarına göre, bu ayetlerde kızlarla ilgili olarak, esas itibariyle, kağıp ve tirb sözcüklerinin çoğulu kullanılmıştır. Kağıp sözcüğünün çoğulu, memeleri kübik, yeni yeni tomucuklanmış, turunç memeli denilen taze kızlardır. Tirb sözcüğü ise, hep bir yaşta olan cennet kızlarını ifade etmekte olup, bu kızların genellikle hep 16 yaşında, cennetteki erkeklerin ise 33 yaşında bulunduklarını anlatmaktadır. Diğer yandan, Vakıa suresinde yazılanlara göre, Tanrı, bu cennet kızlarını saklı inciler gibi, iri gözlü, cilveli, işvekar huriler şeklinde ve apayrı biçimde yaratıp, eşlerine düşkün ve yaşıt bakireler kıldığını bildirmiştir. Vakıa Suresi, Ayet 21, 35, 36. Yine bunun gibi, Tur Suresinde Tanrı'nın, erkek kullarına hitaben şöyle dediği yazılıdır. Yiyin, için, afiyetler olsun çalıştığınız için. Dayanarak, sıra sıra dizilmiş âlâ koltuklara, eş etmişizdir de kendilerine, güzel, iri gözlü hurileri. Tur Suresi, Ayet 18. Fakat Tanrı'nın nimetleri bununla da bitmiş değil. Çünkü yine Kur'an'dan öğrendiğimize göre, Tanrı, cennette, tahttan koltuklara yaslanmış olarak iştahlarının çektiği meyve ve etlerden dilediklerince yerken, kadeh çekiştiren erkek kullarına, bir de ayrıca hizmet etmek üzere olanlar, gılmanlar, vildanlar verecektir. Nitekim biraz önce değindiğimiz Vakıa suresinde, murassa tahtlar üstünde, karşı karşıya kurulmuş olan cennet erkeklerine, ölümsüz oğlanların, muhallet evlatların hizmet sunacağı bildirilmiştir. Yine bunun gibi Tur suresinde bu oğlanların, sedeflerinde saklı inci gibi oldukları belirtilmekte. Gerçekten Tur suresinde Tanrı'nın şöyle konuştuğu yazılıdır.
Biz onları, iri, güzel gözlü hurilerle eşlendireceğiz. Cennette onlara, iştahlarının çektiği meyve ve etlerden, dilediklerince vereceğiz, alabildiğine. Ve onlar orada kadeh tokuşturacaklar. İçinde boş ve günah olmayan biçimiyle ve gılman, oğlanlar onlara hizmet sunacak. Sedeflerinde saklı inci gibidirler oğlanlar. Tur Suresi, Ayet 19, 20, 22, 24. Bu yukarıdaki ayetlerle ilgili olarak Muhammed'in söylemesine göre Tanrı, sevgili erkek kullarını cennete alırken, onları tüysüz, emret, yani sakalı ve bıyığı çıkmamış, gözleri sürmeli, 30-33 yaşında olarak sokacaktır. Bütün bunlardan anlaşılan şu ki, Tanrı, dünya yaşamı sırasında kendisine ve Muhammed'e baş eğmiş erkek kullarını, ebedi mutluluğa kavuşturmak için, onlara cennette bahçeler, üzüm bağları, içki dolu kadehler, kuş etleri ve diğerleri yanında, bir de ayrıca memeleri yeni sertleşmiş ya da turunç memeli denilen ve yaşları 16 olan güzel kızlar. Ayrıca gılmanlar, oğlan hizmetkarlar vereceğine dair yeminler etmiştir. Şimdi bütün bunları gözden geçirdikten sonra, muhtemelen kendi kendinize şunu soracaksınızdır. Hiç yüce bir Tanrı, insanoğlunun ağzından bile çıkması beklenmeyen bir dille konuşur mu? Hiç kalkıp da, eğer bana baş eğerseniz, ben de size memeleri yeni sertleşmiş, ceylan gözlü, güzel, bakire kızlar ve sedeflerinde saklı inciler gibi olanlar, gılmanlar veririm şeklinde laf eder mi? Yine muhtemeldir ki, kendi kendinize sorduğunuz bu soruyu, hayır. Yüce olduğu kabul edilen bir Tanrı'nın ağzından çıkmış olamaz bu sözler, şeklinde yanıtlayacaksınızdır. Diğer yandan bir de şu var, Kur'an'ın biraz önce değindiğimiz Vakıa suresinde, Tanrı'nın, ceylan gözlü, güzel, bakire kızları yeniden inşa ettiği, yarattığı bildirilmekte. Ayetlere göre Tanrı aynen şöyle demekte. Biz ceylan gözlüleri, defterleri sağdan verilenler için yeniden yaratmışızdır, yeniden inşa etmişizdir. Onları bakire, eşlerine düşkün ve yaşıtlar kılmışızdır. Vakıa Suresi, Ayet 34-37. Bu ne demektir? Yani neden Tanrı ceylan gözlüleri yeniden inşa etmiş, yeniden yaratmıştır? Yorumcuların bildirmesine göre burada geçen, biz onları yeniden yaratmışızdır, deyimi, biz onlara inşa şeklinde yeni bir neşet vermişizdir, anlamına geliyor. Bu inşa olunan kadınlar, dünyada kocamış, buruşmuş kadınlardır.
Anlaşılan o ki, Tanrı, kocamış ve buruşmuş kadınların cennete girmelerini istememiştir. Zira yine yorumcuların anlatmalarına göre, güya bir gün bir koca karı Muhammed'in yanına gelip şöyle der: Ya Resulallah! Allah'a dua et de beni cennete koysun. Muhammed kendisine şöyle yanıt verir: Cennete hiç koca karı girmez. Bu yanıtı alınca, kadıncağız ağlamaya başlar ve dönüp gider. Az sonra Muhammed şöyle der: Haber verin ona ki, koca karı olarak cennete giremez, çünkü Allah Teala şöyle buyurdu: İnşa edip de onları hep bakir kızlar kılmışızdır. Daha başka bir deyimle şunu anlatmak ister ki, Tanrı, dünya yaşamı sırasında buruşmuş, koca karı olarak ölen kadınları cennete alırken, ceylan gözlü, güzel huri şekline sokup, inşa edip, defteri sağdan verilmiş, ashabı yemin olan erkek kullarına hediye etmiştir. Şimdi şöyle bir düşünelim. Hiç yüce olduğu söylenen Tanrı, böyle bir şey yapar mı? Yani dünya yaşamı sırasında, imanlı kadınları, buruşmuş koca karı haline getirip, azap ve üzüntü içerisinde tuttuktan sonra, canlarını alır ve sırf cennetteki erkek kullarını hoşnut etmek istercesine, ceylan gözlü, bakire kızlar olarak yeniden yaratır mı? Cennet erkeklerini mükafatlandıracağım diye, bu kadınları onlara hediye eder, onların keyfinde ve emrinde tutar mı? Bu adaletsizlik ve eşitsizlik sayılmaz mı? Cenneti iman sahibi erkekler için olduğu gibi, iman sahibi kadınlar için de mutluluk yeri yapsa, daha adil bir iş yapmış olmaz mı? Ya da cennet erkeklerine, ceylan gözlü, memeleri yeni sertleşmiş kızlar sağlarken, cennetteki kadınlara da mutluluklar sağlasa, örneğin, ey kadınlar! İşte yakışıklı delikanlılar, biz onları sizin için inşa ettik, dilediğiniz gibi onlarla yaşayın dese, daha iyi olmaz mı? Bu soruları sorarken, akla bir de şu gelmekte. Hiç yüce, adil ve her şeye kadir bir Tanrı, insanları kendisine baş edirtebilmek için, mükafat usulüne gerek duyar mı? Hani, sanki, rüşvet verirmiş gibi iş görür mü? Ve hele bu işi, kadınları erkeklerin keyfine feda edercesine yapar mı? Örneğin, erkek kullarını kendisine taptırtabilmek için. Ey erkekler!
Eğer iman sahibi olur, bana ve Muhammed'e baş eğerseniz, buyruklarımı yerine getirirseniz, ben de size güzel kadınlar bulurum. Hatta dünya yaşamını, buruşmuş koca karı olarak bitiren kadınları yeniden yaratıp, inşa edip, ceylan gözlü ve memeleri yeni sertleşmiş kızlar olarak sizlere mükafat olarak veririm şeklinde konuşur mu? Ve eğer böyle yaparken, yani mükafat yoluyla erkek kullarını kazanmak isterken, insan şahsiyetinin haysiyetini incitmiş olmaz mı? Çünkü bilindiği gibi mükafat usulü, aklen ve fikren oluşmamış kimselere, daha doğrusu çocuklara bir şeyler yaptırtmak amacıyla uygulanır. Oysa çocukluk yaşını aşmış, yani rüşte erişmiş kimselere, mükafat usulleri değil, akılcı usuller uygulamak gerekir. Örneğin, ağlayıp sızlayan, yaygara koparan küçük bir çocuğa, uslu durursan sana oyuncak alırım der ve uslu durduğu takdirde, aferin sana diyerek onu hediyelerle mükafatlandırırsanız, belki isabetli bir şey yapmış sayılabilirsiniz. Fakat çocuk büyüyüp erginliğe ulaştıktan sonra, onu iyi şeyler için mükafatlandırmaya devam edecek olursanız, onu çocuk yerine koymuş ve dolayısıyla onun haysiyetiyle oynamış olursunuz. Bu nedenle, yüce olduğu söylenen bir tanrının, insan haysiyetini çiğner şekilde konuşabileceğini, insanları mükafat, bir bakıma rüşvet yoluyla kendisine ya da Muhammed'e baş edirtmek isteyebileceğini düşünmek yersizdir. Daha doğrusu böyle bir düşünce, Tanrı fikrindeki yüceliği yok etmeye yeterlidir. Bunun böyle olduğunu, az sayıda da olsa, İslam ülkelerinde anlamaya başlayanlar vardır. Beklenir ki, bir gün gelip bu anlayışa yönelik insanların sayısı çoğalacak ve bu insanlar yukarıdaki ya da benzeri ayetler için, bunlar Tanrı sözleri midir, yoksa insan sözleri mi şeklindeki soruları kolaylıkla cevaplandıracaklardır. Yeter ki, kendilerine akılcı eğitim ve akılcı yoldan düşünme olanağı sağlansın. Rahman ve Rahim olduğu söylenen yüce bir Tanrı'nın, insan derisini kavuran yakıcı bir ateş, kaynar su ve irinle dolu cehennem korkutmalarına başvurarak, din verme yolunu seçip seçmeyeceği konusunda. 20. yüzyılın en büyük düşünürleri arasında yer alan Bertrand Russell, cehennem fikrinin gaddar ruhlu insanlar tarafından uydurulduğunu, çünkü insani duygulara sahip hiçbir varlığın, kişileri cehennem ateşinde yakılır görmekten zevk almayacağını söyler.
Anlatmak istediği şey, muhtemelen cehennem düşüncesinin Tanrı anlayışla bağdaşmayacağıdır. Böyle bir görüşü İslamcılar nasıl karşılarlar, bilemiyoruz. Fakat şunu söylemek mümkündür ki, Kur'an'da, Tanrı'yı Rahman ve Rahim olarak tanımlayan ayetler yanında, bu aynı Tanrı'nın cehennemi, kaynar su ve kanlı irinle dolu, yakıtı, insanlar ve taşlar olan, dehşet verici yer olmak üzere hazırladığını belirleyen ayetler vardır ki, birbirleriyle bağdaşır gibi değildir. Gerçekten de, Kur'an'ın birçok ayetinde Allah, kendi kendisini çeşitli güzel nitelikler yanında, bir de Rahman ve Rahim olarak tanıtır. Örneğin, Haşr suresinde şöyle yazılıdır. O öyle Allah ki, ondan başka Tanrı yok, O Rahmandır, Rahim'dir. Haşr suresi, ayet 22-24. Bilindiği gibi Rahman deyimi, genel olarak, herkese çok acıyan anlamına gelir. Rahim sözcüğü ise, özellikle ahirete inananlara acıyan demektir. Başka bir deyimle, Rahim niteliği, iman sahibi olanlarla olmayanları, daha doğrusu Müslümanlarla, Müslüman olmayanları, yani iyi ile kötüyü ayırt etmek ve Tanrı'nın özellikle bunlara acıyan ve bunları koruyan olduğunu ortaya koymaktadır. Diğer yandan, bu aynı Tanrı, herkesi doğru yola eriştirebilecek güçte olmakla beraber, böyle yapmadığını, çünkü cehennemi insanlarla ve cinlerle dolduracağına dair kendi kendine yemin ettiğini söyler. Secde Suresi, Ayet 13 ve cehennem tanımlarına geçer. Tanrı'nın tanımladığı cehennemle ilgili ayetleri okurken dehşete düşmemek ve hele Rahman ve Rahim bir Tanrı'nın ağzından bu tanımların nasıl çıkabildiğine akıl erdirmek kolay değildir. Bir kere cehennemin 7 kapısı vardır ve her bir kapı birer gruba ayrılmıştır. Hicr Suresi, Ayet 44. Yorumculara göre bu gruplar, başta günahkar müminler olmak üzere, Yahudiler, Hristiyanlar ve diğer günahkarlardan oluşur. Cehennem işlerine bakmak üzere, Tanrı 19 meleği muhafız olarak seçmiştir. Müddessir Suresi, Ayet 30-31. Ayrıca muhafız olarak, Malik ve Deccal de bulunmaktadır. Bu cehennem, Tanrı'nın tutuşturulmuş ateşiyle doludur ki, yüreklere çökecektir. Hümeze Suresi, Ayet 4-9. O ateşin yakıtı insanlar ve taşlardır ve bunun böyle olduğunu Tanrı şöyle bildirmektedir. Öyleyse korkun.
O ateşten ki, onun yakıtı insanlarla taşlardır, inanmazlara hazırlanmıştır o ateş. Bakara Suresi, Ayet 24, Tahrim Suresi, Ayet 6, Ali İmran Suresi, Ayet 10. Muhammed'in söylemesine göre, cehennem ateşi öylesine alevli bir ateştir ki, miktarca ve sayıca, dünya ateşleri üzerine 69 derece fazla kılınmıştır ve bu ateş, cehennemliklerin baş derilerini sıyırıp atacaktır. Me'aric Suresi, Ayet 15-18. Tanrı, bu cehenneme attığı kişileri, ateşten bir dağ olan Saud'a tırmandıracaktır. Müddessir Suresi, Ayet 17. Ahmed bin Hanbel gibi yorumcuların söylemelerine göre, cehennemlik kişi, 70 yılda bu ateşten dağa çıkabilecek ve 70 yılda da inebilecektir. Diğer yandan Tanrı, cehenneme attığı kişilere şöyle diyecektir. Yalan saya geldiğiniz azaba doğru gidin. Üç kola ayrılmış ama ne gölgelendiren, ne de alevden koruyan bir gölgeye gidin. O saray gibi kocaman kıvılcım saçar. Her bir kıvılcım, sanki birer sarı deve gibidir. Yalanlamış olanların o gün vay haline. Mürselat Suresi, Ayet 29-34. Diğer yandan, cehennemdeki yiyecek ve içeceklerde zakkum ağacı, kanlı irin ve kaynar su cinsi, dehşet verici nitelikte şeylerdir. Zira Kur'an'da Tanrı'nın şöyle konuştuğu yazılıdır. Sonra siz ey sapıklar, kesinlikle zakkum ağacından yiyeceksiniz. Onunla dolduracaksınız karnınızı. Üzerine de kaynar su içeceksiniz. Vakıa Suresi, Ayet 51-54. Tanrı, zakkum ağacının tanımını şöyle yapmakta. Yoksa zakkum ağacı mı? Cehennemin ta dibinden çıkan bir ağaçtır o. Tomurcukları da birer şeytan başı gibidir. Kuşkusuz cehennemlikler ondan yerler. Karınlarını onunla doldururlar. Saffat Suresi, Ayet 62-66. Yine Tanrı'nın bildirmesine göre, cehennemliklerin içecekleri şeyler, kaynar su, yani hamim, irin, yani essak ve kanlı irin, yani islin cinsi şeylerdir. Cehennemlikler orada ne bir serinlik tadabilecekler ne de içilecek bir şey. Yalnızca kaynar su ve irin içecekler. Nebe Suresi, Ayet 25.
Bütün bunlardan başka, Tanrı, bir de işkence tertiplemiştir cehennemliklere. Örneğin, kaynar su, hem içilmek, hem de kişinin başından dökülmesi içindir. Tanrı şöyle diyor. Allah zebanilere emreder. Tutun onu. Cehennemin ortasına sürükleyin. Sonra başına azap olarak kaynar su dökün. Ve deyin ki, tat bakalım. Hani sen kendince üstündün, şerefliydin. İşte bu, şüphelenip durduğunuz şeydir. Duhan Suresi, Ayet 47-50. Ayrıca bakınız Sad Suresi, Ayet 55-58, Hakka Suresi, Ayet 35-37. Yine Muhammed'in söylemesine göre, Tanrı, cehenneme atılacak olan kişilerin bağırsaklarının karınlarından dışarı akacağını ve sonra o kişilerin, bu kendi bağırsaklarının etrafında, değirmen merkebinin değirmende döndüğü gibi döneceklerini bildirmiştir. Ve işte Muhammed'in söylemesine göre, Rahman ve Rahim olan Tanrı'nın hazırladığı cehennem, böylesine korkunç, böylesine dehşet verici bir yerdir. Ve bu cehenneme Tanrı, iman sahibi olmayanları ve doğru yola sapmayanları atacaktır. Şimdi kendi kendinize soracaksınızdır. Pek güzel ama her şeye kadir olan ve bütün insanları doğru yola sokma olanağına sahip olduğunu açıklayan ve bu arada kendi kendisini Rahman ve Rahim olarak tanımlayan bir Tanrı, nasıl olur da cehennem düşüncesine yönelebilir? Nasıl olur da böylesine azap verici şeylerden söz edebilir? Diye soracaksınızdır. Ve muhtemelen, hayır, böyle bir şey olamaz diyerek, Kur'an ayetleri Tanrı sözleri midir, yoksa elçinin sözleri midir şeklindeki tartışmayı sürdüreceksinizdir. Ancak, unutmayınız ki, Kur'an'a göre Tanrı, insanların tümünü iman sahibi yapabilecekken, yapmayıp, kiminin gönlünü açıp, Müslüman, kiminin gönlünü kapatıp, kafir yaptığını ya da dilediğini doğru yola sokup, dilediğini saptırdığını bildirmiş. Örneğin, En'am Suresi, ayet 125. Ve bu davranışının nedenini de, ben cehennemi, cinlerle ve insanlarla dolduracağıma dair, kendi kendime söz verdim şeklindeki bir gerekçeye bağlamıştır. Bunu öngören hükümleri gözden geçirecek olursanız, bu kez, tekrar kendi kendinize sormuş olduğunuz soruya dönmüş olacaksınızdır.